Bu birimi kurarken büyük bir risk almıştım. Hele bu ilk görevimizde böylesine uluslararası sonuçları olan büyük bir operasyon olması riski ikiye katlayan bir durumdu. Benim yüzümü kara çıkarmadınız. Teknolojiyi mükemmel bir şekilde kullanarak nokta atışı yaptınız ve sonuca en az zayiatla ulaştınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim çocuklar.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Biz teşekkür ederiz.
Evet, hadi bakalım göreyim sizi. Daha çözmemiz gereken birçok vaka var. Şimdi izninizle Sarp'la konuşmam gereken bir mevzu var. Jenny akşama ülkesine uçuyor. Amerikan Dışişleri'nden özel bir teşekkür mesajı geldi bakanımıza. Bu çok iyi oldu. Bu ekibe ayrılan tahsisat derhal 3 katına çıkarıldı.
Çok güzel haber müsteşarım. Böylece maddi bir problemimize kalmamış oldu.
Evet, aynen öyle. Şimdi gelelim yeni mevzuya. Yeni bir istihbarat aldık. Geçtiğimiz hafta kabadayıların kendi aralarında yaptıkları hesaplaşmaları duymuşsundur.
Evet, bu Remzi Kendir'le Dağhan, Ayı Dağhan değil mi?
Evet, liderlerinin ölümünden sonra çil yavrusu gibi dağılmıştı adamları.
Evet, biliyorum.
İşte Dağhan'ın oğlu Kartal adamları tekrar topluyormuş.
Hı.
Remzi'nin ölümüyle ortaya çıkan boşluğu doldurmaya çalışacak.
Ama müsteşarım galiba onlar küçük bir grup değil mi?
Öyleler hala.
Hı hı.
Geçen de bir dinlemeye takıldılar. Türkiye üzerinden transit geçen tipi bir uyuşturucunun taşıma işine talip olmuşlar.
Hı hı.
Palazlanmalarına fırsat vermeden tepelerine inmek lazım. Artık yılanın başını küçükken ezeceğiz. Hele bu ikinci kuşak kabadayılar kolayca adam devşirebiliyorlar isimlerini kullanarak. Senin için biraz ufak bir iş ama
Estağfurullah, olur mu? Elimizden ne geliyorsa yaparız Sayın Müsteşarım. Hallederiz, merak etmeyin.
teşekkürler Sinan.
Asıl ben teşekkür ederim Sayın Müsteşarım. Bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Artık önümüz açık oğlum. Önümüz açık. Allah utandırmasın. Hadi bakalım.
Ay hocam. Kusura bakmayın geç kaldım.
Buyurun buyurun. Gidelim. Güzel bir saha var yakında. Orada başlarız.
Ay, umarım becerebilirim.
Buyurun, heyecan yapmanıza hiç gerek yok.
Ay ne oluyor buna be? Bismillah.
Nerede o?
Kim?
Nerede? Kardeşin olacak pislik nerede?
Sen ne biçim konuşuyorsun? Esas senin kardeşin Sinan.
Nerede? Evde mi? Söylesene.
Ya dün akşam birlikte çıktınız ya, gitti o vakitten beri yok.
İyi tamam hadi sen işine bak.
Ya ne oluyor? Ne bu hal?
Ablacığım hadi işine bak.
Allah Allah, ders saatim de yanıyor. Ya bak bir delilik yapma, ben gidiyorum şimdi, tamam mı? Ya bu kız seni iyice çileden çıkarttı ama. Şu saksının dibinde anahtar var, onu al, kapıyı aç, gir içeri. Mercimek var, onu ısıt ye. Sonra da yat, tamam mı?
Ablacığım hadi. Hadi geç iş, hadi git hadi hadi. Hadi tamam hadi.
Allah Allah.
Hadi ablacığım hadi.
Aa.
Hadi. Bismillah.
Ulan ben böyle hayatın, böyle kaderin cilvesine. Herif 40 yılda bir kız sevdi. İşe bak. Zamanla geçiyor. Kesin bilgi.
Aşk acısı acıtıyormuş da. Dost kazığı daha betermiş.
Kim sana kazık attı lan? Söyle hemen keselim hesabını.
Ya bir de anlamazdan gelmiyor musun? Ulan hangi kitapta yazar can dostunun kız arkadaşına yan gözle bakmak ha?
Ne diyorsun oğlum sen? Kim kimin kızına yan gözle bakmış?
Ya boşuna inkar etme. Dün gece kendi gözlerimle gördüm sizi.
Ne diyorsun lan sen? Sen beni mi takip ediyorsun?
Senin karşında çocuk mu var ya? Yok modem fabrikasında çalışıyormuş da oymuş da buymuş da.
Evet, modem fabrikasında çalışıyorum. Tam da o yüzden gittim zaten. Fulya'dan işi devralmak için. Kız orada daha önce güvenlik müdürü olarak çalışıyormuş geçici bir süre.
Ne alaka Fulya ya? Fulya'nın ne işi olur orada?
Abicim ne demek ne işi olur ya?
Benim niye haberim yok bundan?
Kız bana şirket arabasını devretti abicim o gün. Sağ olsun götürdü beni fabrikaya, insanlarla tanıştırdı. Ben personelle çalışacağım sonuçta yani.
Yani şimdi ben istediğim zaman senin sigorta kayıtlarını göreceğim öyle mi?
Ah görürsün. Benim sigorta kaydım var oğlum. Bu yaştan sonra kime yapıyorlar sigorta? Maaş elden veriyorlar zaten. Bak ablama bir şey söyleme. Bak kardeşim, istediğin zaman gelip beni fabrikada ziyaret edebilirsin. Çayımı kahvemi içersin. Ama modem falan istemek yok. Baştan anlaşalım.
Yani sizin ilişkiniz yok öyle mi?
Yok, yok ya. Daha neler artık.
O zaman neden ayrıldı bu kız benden ya?
Ne bileyim abicim ben yani bunu soracağın kişi ben değilim ki. Acaba gidip kıza mı sorsan? Ayrıca sana kız mı yok?
Ben başkasını istemiyorum ki abi.
Bana bak. Hadi gel. Kalk gidiyoruz. Deniz kenarına gidelim. Böyle bir çay kahve bir şey içelim.
Yok, ben işe döneceğim ya.
Nereye döneceksin lan bu halde? Koskoca başkomiser. Kızın karşısına böyle mi çıkacaksın sen? Yürü bir kahve iç, bir kendine gel, bir şey yap ya hadi.
Yumurta almayı unuttum.
Evde var yumurta. Hasangil'in folluktan topladım geçen gün. Hadi. Hadi bakalım. Ah!
Yumurtalı ekmek yapacağız.
Kız sıkılmadın her gün her gün yumurtalı ekmek.
Sıkılmadım.
Koş halan yapsın hadi sana 8-10 tane. Halası. Halası kızıma yumurtalı ekmek yap hadi. Halası. Hadi bakalım.
Sana söz verdim ben. Kızını bulacağıma söz verdim. Sonunda beni öldürsen de sözümü tutacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.